Seninle paylaştığım güzel dostluk için
Hayatımı kırdım. Ben senin için. Bu ananın porselenleri değil de kırılsın çatlasın. Ben seni sevdim. Seni çok güzel sevdim.
ağlayan yağmur değil gözlerim, anla işte. Ben seni çok sevmiştim fakat sen beni bıraktın. Hiç sevmedin, gittin.
Ela gözlerim beni aklımdan çıkartır. Gö- görünce seni ak- aklım şaşıyor sanki. Geçmişte çok hata yaptım, farkındayım sevgilim, ama bunu affedebilirsin.
Git gidebildiğin kadar uzağa git ki unutabilsin seni kalbim. Fakat eğer gideceksen şimdi benim hayatımdan çık git.
Bu ilişkinin daha olacağını sanıyorum ama sen bana bir umut veremiyorsun. Sen de bir umut ver de bu ilişki olsun.
Dönmeyeceğini bile bile sana dur diyeyim.
Dikenlerin battı sevginin battığı gibi bana. Seni sevdim. Sen beni seçmedin, sıraları seçtin. Ellere gittin, beni beni burada mahvettin.
Beni mahvettin. Kuğular en güzel namelerini senden sonra toprağa gömdü. Gömdükten sonra da beni aldı götürdü.
Sen beni mahvettiğin günden beri hiçbir kıza çıkalım diyemiyorum. Çünkü sana söz verdim. Bir daha seni al, bir, senden başkasını sevmeyeceğim diye.
Ve seni unutamayacağım diye ve sensiz yapamayacağım diyor. Gitmek istiyorsan git. Beni de sensizliğin çukuruna it.
Gelmediğin her dakika bil ki aklımdasın. Unutma, mezardayım.
İstinye Rap, Facebook'ta olay yaratan video. Yeah.